Konumuz ahlak. Sizce ahlak nedir? İnandığımız dinde bize emredilen şeyler mi? Yoksa yaşadığımız toplumun normları mı? Yoksa kendi kafamızda uydurduğumuz bazı kriterler mi? Mesela bana ahlaklı gelen şey sana ahlaklı gelmek zorunda mı? Veya benim ahlaksız dediğim şey senin için ahlaklı mı? Bunu hiçbir şekilde bilemeyiz. Çünkü birimiz için ahlaklı olan, ahlaklı olan bir şey, ahlaka uygun olan bir şey bir başkası için ahlaka uygun değildir. Bugün bu konu altında faydacı ahlakı konuşmak istiyorum. Kısa bir video olacak. Öncelikle söylemek gerekirse videoyu kısa tutacağım. Çünkü uzun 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 bu konuyu şu an konuşacak bir durumda değilim ne yazık ki. Öyle bir şeyim yok şu an. Öyle bir seçeneğim yok. Zor imkanlar altında çekiyorum bu videoyu. Şimdi düşünelim. Toplum için iyi olan bir şey kötü olsa dahi yapılmalı mı? Bu faydacı ahlaka göre evet. Örnek veri, veriyorum. Bir okula gittik. Okulda rehine krizi var. Herkes rehin alınmış. Ve saldırgan herkese silah tutuyor. Öğrencilere, öğretmenlere, öğretmenlerin çocuklarına, çocuklarına, herkese, toplum için büyük bir tehdit oradaki toplum için. Ve biz oradaki bir polisiz. Şimdi biz bu suçluyu vurursak ahlaksızlık mı yapmış oluruz bir insanı öldürdüğümüz için, yoksa ahlaklı bir davranışta mı bulunuruz? İşin aslında faydacı ahlaka göre evet, biz o kişiyi öldürdüğümüzde, saldırganı öldürdüğümüzde ahlaklı bir davranış sergilemiş oluruz. Bunun nedeni toplumun çıkarına uygun olan bütün her şeyin ahlaka uygun olması yatıyor. Bunu ve bunun gibi bir sürü örnek verebiliriz. Peki toplumun çıkarları bireylerin çıkarından üstün müdür? Gerektiği yerlerde evet, gerektiği yerlerde hayır. Toplumun çıkarı her zaman bireyin çıkarından üstün olmak zorunda değildir bence. Çünkü yaşadığım toplum eğer bana iyi şeyler vermiyorsa, beni iyi yönlerde etkilemiyorsa ben bu toplumun çıkarlarını savunmak zorunda değilim. Niye savunayım ki?
Neden böyle bir şey yapmak zorunda kalayım? Sırf diğer insanlar iyi olacak diye kendi kendimden taviz vereyim veya sırf kötü olan yaşadığımız toplumu iyi tutmak için kötü şeyler yapma, yapmalıyım. Death Note animesindeki gibi aynı. Kötü insanları öldürürsek toplum iyi olur mu? Peki o toplumun iyi olması toplumu iyi yapar mı? Yani kötülük bakımından bütün tacizciler, tecavüzcüler öldüğünde toplum yine de iyi olur mu? Bunu bilemeyiz. Bilsek bile gerçekten toplumun iyi olduğu hakkında bir fikir sahibi yine olamayız. Çünkü insanlar taciz, tecavüz bu gibi şeyleri yapmaktan çekinirler. Ama düşüncelerini içten içe beslemeye devam ederler. İnsanları öldürmek, daha doğrusu kötü, kötü insanları öldürmek onları yok etmez. Sadece bunları birazcık daha merdiven altına çeker, o kadar. O kadar. Ve faydacı ahlakta haz veren her şey iyi gibi bir tanımlama var. Acının uzak olduğu, hazzın yoğun olduğu şey faydacı ahlak için ahlaklıdır, hedonist felsefeye göre. Peki benim sorum şu. Acının yokluğu haz verir mi? Şimdi herkes soracak, acının yokluğu tabii ki de haz verir. Çünkü acı diye bir şey yok artık. Tabii ki de bu durumdan mutlu olacağım. Peki acı olmadan mutluluğu bilebilir miyiz? Kötülük olmadan iyilik, iyilik olmadan kötülüğü bilebilir miyiz? Hayır. Bu yüzden bir haz alınması gerekiyorsa acı olmalı. Bir iyilik olması gerek, gerekiyorsa kötülük her daim var olmalı. Çünkü kötülük olmazsa iyiliğin bir anlamı kalmaz. Aynı şekilde acı olmadan mutluluğun bir anlamı kalmaz. Kısaca eğer faydacı bir ahlak içerisindeysek acıdan uzak, hazın yoğun olduğu yerlerde olmalıyız.
Peki bu durum bize ne kadar iyi gelir? Ne kadar ahlaka uygun olur mesela? Acının yokluğu, acı nedir? Yine felsefe dediğimiz gibi kişiden kişiye göre değişir. Direkt toplumu ele aldığımızda, toplumun normlarını ele aldığımızda işte hırsızlık kötüdür, şu kötüdür, bu kötüdür. Ee, ekmek çalan bir çocuğu suçlayacağız mı o zaman? Çocuk ekmek çaldığı için kötü bir davranış yapmıştır ve çocuk ceza almalıdır. Peki biz bu çocuğa bu cezayı verdiğimizde şu açıkta kalmıyor mu? Bu çocuk ekmek çaldı. Aç olduğu için ekmek çaldı. Peki bu çocuğu bu duruma sürükleyen biz yine toplum değil mi? Bizim yaşadığımız toplum ve biz bu çocuğa hı- hırsızlık yaptığı için, ekmek çaldığı için ceza veriyoruz. Peki neden o çocuğu o duruma düşürenler için bir şey yapmıyoruz? Konu tam olarak da bu en aslında. Ahlak her zaman e, görecelidir. Hiçbir zaman objektif değildir. Mesela eşi ölmekte olan bir insanın gidip milyarlarca dolarlarla satılan bir ilacı çalması onun için gayet ahlaklıdır. Ama o ilacı satan doktor için ahlaklı değildir. Hırsızlıktır veyahut açlıktan ölmekte olan bir çocuğun ekmek çalması o çocuk için ahlaklı iken onu pişiren fırıncı için ahlaklı değildir. Bu yüzden ahlak görecelidir. Objektif bir şey yoktur. Bir kural yoktur. Evrensel ahlak kuralları bu yüzden yoktur. Benim düşüncem bu şekilde. Yorumlarda düşünelim, tartışalım. İyi günler.